Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Skyblock'la birlikte karşınızdayız. O zaman Skyblock'a geçelim. Hadi o zaman let's go. Evet, burada şimdi ne diyor? Evin gold. He, Stone Gold büyük ihtimalle. Herhalde öyle demek istemiş. Nerede dersen? Evet. Stone Gold'un nerede oldu? Nerede dersen? Harbiden nerede lan? Harbiden. Nerede dersen alta inmek için bir elytra var. Bir burada ne yazıyor? Altta, bir altta mı? Su da büyük ihtimalle. Ama onu almak için geçmeliyiz. Hemen şöyle bir odun kıralım. Bu arada bilgi için teşekkürler. Şunu kaldırabilir miyim? Bunlar gereksiz çünkü. Yeterli bilgi için teşekkürler. Evet. Tamam. Tamam. Okey, şimdi şöyle. Dur. Suyu alalım. Lava alalım. Buğday tohumları. Uy, bir sürü kemik tozu. Lan burada odun varmış. Odun varmış. Ne garip Skyblock ya. Harbiden çok garip. Su şeyleri, ortadaki şeyleri almamız lazım. Tamam, ortadakileri aldık. Şimdi burayı birazcık büyüteceğiz. Mini minnacık. İnanılmaz minik büyüteceğiz. Çünkü daha yolun başındayız. Çok fazla böyle büyütemeyiz. İmkansız. Şöyle. Hemen şöyle. Şöyle. Hayır. Yetmedi. Toprak yetmedi. Neyse ki bir alt var. Onda bir altı var. Onda bir altı var. Onda bir altı var. Güzel sky blok yaptım. Ya bu modu ben yaptım. Gerçi mod falan değil. Kendim yaptım. Diyelim. Yani benim gibi oynayamazsınız. Neden derseniz mod yapmadım aslında. Yani ben böyle normal bir dünya açtım. Ve o dünyada Skyblock oynuyormuş gibi yapıyorum şimdi. Hatta size göstereceğim. Bakın. Skyblock'ta düşünce dünyanın dışına düşüyorsunuz ya. Şimdi envanterimde bir şey var mı? Bakın.
Hop. Yere düşüyor. Ben niye burada doğdum lan? What? Ayrıca benim niye şeyim yok? Zambağımla açlık bağım yok. Hayatta kalma modunda mı değilim acaba? Dur bir hayatta kalma moduna alayım. Tamam, aldım. Şöyle inşallah düşmem. Hadi o zaman. Şuradaki lavla suyu alalım. Tamam mı? Nasıl yapıyorduk lan? Dur bir dakika. Dur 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 dur. İki tane lazım. Şuradan da bir tane lazım. Tamam. Şimdi şunu şöyle kapatacağız. Bunu da böyle kapatacağız. Şimdi ama ortasına bir şey lazım. Ortasına toprak lazım. Hemen şuradan alalım. İki taraftan da çok zormuş. Hop hop. Şimdi şöyle. Su böyle gidecek. Lav direkt gidecek. Su böyle gidecek. Lav direkt gidecek. Tamamdır. Suyu koyduğum an anında lavı koymam lazım. Şimdi buraya koyacağım ve okey, tamam. Oldu oldu oldu. Şimdi hemen bir sudan odunlarımızı alalım. Odunlarımız mız mız. Odunlarımız mız mız. Mız mız odunlarımız. Şöyle bir tane çalışma masası. Birazcık sopa. Yani çubuk. Çubuk. Tamam, eşya yapma masasını buraya koydum. Ve kazmayı da bu aradan aldım. Şimdi taşları da 5 saniye, 5 saniye geliyorum hemen. Yaptım. Hemen şöyle hayatta kalma modunu alacağım. Bu lavı da artık aşağı alacağım, zaten bir şey yapmıyor. Bir dakika, bir time set day çekek ya. Daha yeni başladık. Bir time set day çekek. Şöyle time set day. Okey. Çektik time set day'ı. Okey, lava gitmiyor. Ama bana gelir misin? Bir lava gitme lütfen ya. Şimdi hem lavda yandı hem de envanterime geldi. Ne saçma bir şey lan bu. Öyle.
Bir dakika. Ben o Elytra'yı alabilir miyim ya? Lütfen çok almak istiyorum. Tamam. Uy, Elytra'yı aldım. Okey, okey. Bu kadar kolay olacağını zannetmemiştim bu arada. Benim yol yapmama gerek kalmadı ki. Diğerlerine uçak giderim. Ne kadar mantıksız bir skyblock yapmışım, görüyorsunuz değil mi? Harbiden çok mantıksız. Şöyle bir Elytra. Şöyle tamir edek diye Fatomzağı da koydum. Ne oluyor? Lan? Evet. Okey, şimdi şöyle. Tamam, düzelttim. Havai fişekleri düzelttim. Karışmış. İlk önce şöyle bir blokla la. Ben nasıl alacağım? Ben naneyi yedim. Okey, şimdi. Şimdi şöyle. Ayvayı yemeden şöyle bir yiyelim. Ayvayı yedim. Arkadaşlar oyunu bir açtım, inanamadım. Lan Minecraft bana azıdı lan. Elytra'yı verdi, roketi verdi, Fatom şeyini. Oo, tamam, okey. Şimdi senden bir şey yapacağım. Dur, dur, dur. Dur ben kıracağım şunu. One hour later. Evet, çok şükür bunların ikisini kaldı. Şimdi kazma yapacağım, bir saniye. Kazmamı yaptım. 3 tane alınca taş kazma yapabiliyoruz. Gidebilir miyim? Okey. Ama gidebilir miyim lütfen ya, hadi. Hadi. Tamam, bir dakika. Yanma işte ya. Gel envanterime ya. Şimdi 3 tane oldu. Şimdi taş kazma yapıyorum, bir dakika. Tamamdır, taş kazmamı yaptım. Gerisini de aldım ben. Bin kez öldüm, şimdi mi gerisini aldım hakikaten? Lan ne oluyor? Hah, burası. Okey, okey, okey. Bunlar demir bloğu bir de. Normal demir olsa hadi neyse. Bunlar demir bloğu. Biraz saçma yaptım işte. Yani beğendiniz mi? Ve orada elmaslar var. Ben niye topluyorum acaba yani?
Hayır, hayır, hayır. Lütfen, lütfen. Arkadaşlar Minecraft kendinde değil herhalde şu an. Lan yine ver eşyalarımı. What? Dur ben bir tane demir kazma yapıyorum. Bir şey fark ettim de demirlerim gitmiş. Şöyle. Abi usabilir miyim? Camın giymesin. Usabilir miyim? Hayır, hayır, hayır. Ayvayı yedik diye düşünüyordum ama şöyle bir tane alsak yetiyor. Zaten ne kadar oldu? Zaten bir tanesinden 9 tane çıkıyor. Zaten demir set olmayacağız. Sadece kazma yapacağız. Bir dakika. Ve yaptım. Şimdi gidiyorum oraya. Geliyorum sana doğru. Hoppala. Güzel elmasım. Güzel elmaslarım benim. Sizi alıyorum. Mutlu oluyorum alırken. Özür dilerim elması. Gitti sen. Aa. Geri adama döneceğim. Abi. Hayır. Hayır. Minecraft bugün kendinde değil sanki ya. Hemen şimdi bir elmas set yapıyorum. Bir dakika. Bu arada eşyalar yaparken bir şey fark ettim. Kar yağıyor ve eşyalar yaptım. O zaman nedir? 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 Net net net. Net o nedir? Hadi bakalım. Lan bunlar nasıl burada doğdu lan? Lan minnacık adamın üstüne nasıl doğabiliyorlar bunlar? Evet şimdi. Uy tamam. Altın blokla sarkmak var. Tamam. Şöyle örsle yerleşti. Ya değişti. Yerleşti dedim. Şimdi altın bir şeyler giymem lazım. Ne daha gitmeden önce. Bu arada sen Java oynuyorsun. Nasıl asla böyle oluyor? Evet. Love sözümü yarım bıraktı. Siz diyor derseniz sen Java oynuyorsun. Nasıl karla böyle asla konuyor diye. Ben Java oynamıyorum. Bedrock oynuyorum. Haberiniz olsun. Yani. O zaman o ne oluyor lan? Şöyle. Hayır. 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 Kabul etmem. Kabul etmem. Kabul etmiyorum.
Lan daha yüksekte yağmur yağıyor, daha alçakta kar yağıyor. Böyle bir şey olamaz. Herhalde Minecraft'ı bozuk. Bir dakika, ben ne yapacaktım? Ha, altın bot yapacaktım. Bir dakika. Altından gitmiş mi? Gitmemiş lan. Tamam, dur. Yapıyorum bir tane. Şöyle. Şöyle bir altın bot yaptım. Tamam mı? Geri kalanın hepsini altına seveceğim. Çünkü o da piglinlerle takas yapacağım. Tamam mı? Ender gözü falan yapacağım. Ender gözüyle end portalını açsam ve ende gitsem. Planım bu. İşte o zaman hadi geçelim. Nether portalına. İnşallah Blaze falan kesebilir. Okey. Okey de okey. Okey. Söyleyelim. Lan ben gelince mi lavla akmaya başladım maşallah senin. Oy ben senin kafanı. Oo. Direkt mavi ormanda doğdum lan. Böyle bir şey yok. Bu arada ha, vallahi billahi hile filan asmadım. Vallahi hile asmadım. Burada doğdum sadece. O da şanstan. Enderman. Gözüne bakmayı istemiyorum ama sen benim dibime dibime geliyorsun. Enderman. Dur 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 dur. Bir dakika. Aa, bir dakika. Benim acilen benim buradan tüymem lazım. Ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Zaten videoyu durdurup 10 milyon blok yavruyorum. Oh. Ne? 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 Ender gözü, ender bunlar nereden geldi lan? Oha, o kadar şey gelmiş, bir büyüklerim gelmemiş. Bu şaka mı? Lan bunlar nereden geldi? Ha, Ender Nether'a gelmeye gerek kalmadı.
Bu arada fotoğrafı kaybettim. Herhalde bu videodan sonra ende ejderha. What? Ne? Nasıl lan? Ama Minecraft bana kıyamıyor ya. Minecraft. Harbiden çok iyisin Minecraft. Lan hile asmadım. Hile asmadım, bir şey asmadım. Lan nasıl oluyor bu? Minecraft. Mesaj mı Evet, bana ölüm mesajı gönderiyormuş. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Biraz Skyblock oynamayacağım. Bye bye.